Milli Eğitim Bakanlığı'nın Mayıs ayı için yayınlamış olduğu sorulardan bir tanesini çözeceğiz birlikte. Önce koyu siyahla yazılmış olan yeri okuyoruz. Bu metnin anlatımında aşağıdakilerden hangisi yoktur diyor. Ve koyu siyahla yazılmış olan yerin soru köküne de bakıyoruz. Yoktur kelimesini görüyoruz. Dikkat etmemiz gerekiyor. Vardır, yoktur kafamızı karıştırmasın. Hemen paragrafı da okuyabiliriz. Bugün çiçeklerin, ağaçların yüzü güldü. Benim de. 4-5 aylık ayrılıktan sonra merhaba dedi yağmur. Sabah kahvaltıda duydum şıpırtıyı. Çayımı kaptığım gibi fırladım balkona. Gerçekten yağıyor. Gök yarı güneşli. Her zamanki gibi değil yağış. Hadi biraz daha diyorum içimden. Islattı epey. Beni, bahçeyi. Tozları yıkadı. Şimdi pırıl pırıl her yer diye bir paragraf vermiş. Farklı duyulardan yararlanılmıştır diyor. Farklı duyularla ilgili ayrıntılar verilmiştir diyor. Baktığımız zaman şurada duydum şıpırtıyı diyor. Bu bir duyumuza ait. Bir de şurada gök yarı güneşli diyor. Bu da başka duyumuza, yani görme duyumuza ait. Bu şık var. A şıkkı var. B şıkkında mecazlı söyleyiş diyor. Mesela burada 4-5 ayrılıktan sonra merhaba dedi Yağmur. Burada mecazlı söyleyiş aynı zamanda konuşturma sanatında kullanmış ama mecazı kullanmış. Karşılaştırma diyor. Karşılaştırma her zamanki gibi değil yağış cümlesinden çıkıyor. Her zamanki gibi değil yağış dediğine göre bir önceki yağışlarla karşılaştırmış oluyor. Doğru cevabımız ortaya çıktı. Abartma doğru cevabımızdır.